Herkese merhaba ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bugün Kadınlar Günü olduğu için biraz kadın yazar önerileri, kitap önerileri yapmak istedim. Ee, hepinize şimdiden keyifli izlemeler ve umarım bu önerilerimi beğenirsiniz. Önermek istediğim ilk kitap Söyle Hayalet Şarkını Söyle, Jesmyn Ward'dan. Doğan Yayınları'ndan çıkmış. Ee, Jesmyn Ward Amerika'da, yurt dışında genel olarak popüler bir yazar. Bu kitabı da biliniyor. Ama asıl bilinen kitabı sanırım Where the Line Bleeds. Fakat Türkçe'ye çevrilmiş mi emin değilim. Bu kitabı ben iki sene önce okudum. Ee, siyahi bir yazar olan Jesmyn Ward'dan siyahilerin yaşamını ve yaşadıkları zorlukları anlatan bir kitap. Özellikle uyuşturucu bağımlılığı üzerine de çok önemli e, bilgiler ve var ve değiniyor da. Ben çok beğenmiştim. Çok üzücü, çok acı bir kitaptı. Ya yer yer ağladığım falan olmuştu. Hatta bu kitabı metroda okumuştum. Ve çok çok ağlamıştım yani. Ee, büyülü gerçeklik havası var. Hafif böyle bir fantastik, e, olağanüstü gerçeklik diyebileceğimiz türden hayaletler, ruhlar üstüne biraz daha. Bence çok güzel, başarılı bir kitap. Ee, acı gerçeklerle dolu bir kitap ve e, bir kadın yazardan da yazılmış. Okuna, okumanız gerektiğini düşündüğüm bir roman. Özellikle ülkemizde siyahi yazarlar hakkında çok bilgi sahibi değiliz sonuçta. Çok fazla siyahi yazar yok Türkiye'de ama e, bence Jesmyn Ward bu türde takip edilmesi gereken ve herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm bir yazar. Eğer bu kitabını daha önce hiç duymadıysanız da size önermiş olayım. Bir sonraki kitabım Kasiyer, Sayaka Murata'dan. Şimdi bu listeyi yaparken özellikle dünyanın farklı yerlerinden kadın yazarlardan bahsetmek istedim. Az önce bahsettiğim Afrikan Amerikalı bir yazardı. Bu da e, Japon bir yazar. Kasiyer'i geçen e, bu sene pardon bu sene e, Ocak ayında okumuştum ve çok beğenmiştim. Her ne kadar yurt dışında ve Türkiye'de de çok fazla sevildiğini düşünmesem de ve insanların genelde bahsedildiği kadar iyi değil, çok ortalama, çok sıkıcı bir kitap olduğunu söylediklerini duysam da ben gayet beğendim. Bence çok eğlenceliydi. Çok farklı bir konuya değinmişti. Kasiyer e, konu olarak bir kadının herkese karşı gelip yapmak istediğini yapmasını anlatan bir roman diyebilirim. Bence öyleydi. Kadın, e, ana karakterimiz Keiko kasiyer olarak çalışıyor ve e, işini seviyor ama ve başka bir iş yapabileceğini de düşünmüyor. Fakat kasiyerlik daha part-time bir iş olduğu için ailesi ve etrafı tarafından bu işte hala çalışıyor olması çok iyi e, görülmüyor. Daha sonra bunu değiştirmeye çalışırken olanları anlatıyor kitapta.
Bence kadınların güçlülüğüne ve nasıl e, inat edebileceklerine dair çok doğru, başarılı bir kitap olmuştu. Aynı zamanda kasiyer olan bir kadından bahsetmesi, çok farklı bir yönden alması bu kitabı daha da farklıydı. Genelde e, bu tür işte kadınların gücünü ve onlara kimsenin bir şey söyleyemeyeceğini, ne kadar inatçı olduklarını e, anlatan kitaplarda hep karşılaştığımız kadın karakterler daha böyle savaşçı, silah taşıyan, kılıç taşıyan, böyle güçlü, erkeklere ihtiyacı olmayan karakterler oluyor. Bu kitap biraz daha farklıydı ona göre. Keiko her ne kadar kendine bakabilen ve kendi kendine tamamen yetebilen güçlü bir karakter olsa da çok sakin, e, feminenliğinden hiçbir şey kaybetmeyen ve yani insanlarla herhangi bir münakaşaya girmeyen, sadece sevdiği şeyi yapmak isteyen biriydi. O açıdan bana kendimi de hatırlattı biraz. Bu yüzden de çok sevmiş olabilirim. Ee, insanların çok sıkıcı dediğini biliyorum bu kitabı. Ben sıkıcı bulmadım. Ve e, size de öneririm. Bence sıkıcı bir kitap değil. Kesinlikle e, bakın, okuyun. Bir Japon yazardan okuyabileceğiniz en iyi kadın üzerine kitaplardan biridir. Bu yüzden önermiş olayım. Kasiyer Sayaka Murata'dan. Mükemmel bir kitap, mükemmel bir çeviri, kurgu ve karakterlere sahip. Eğer okumadıysanız ve hakkında bir bilginiz yoksa size önermek istiyorum. Okuyun ve okutun. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap ve yazar Sıfır Noktasındaki Kadın Nawal El Sadawi'den. Mısırlı bir yazar Nawal El Sadawi. Ee, bu listede bir Orta Doğu'dan da bir yazar bulundurmak istediğim için bu kitabı sizinle paylaşmak istiyorum. Sıfır Noktasındaki Kadın şimdi çok bilinmeyen bir kitap değil, bunu biliyorum. Çok kişi okumuştur belki ama eğer okumadıysanız bir kadının gücü üzerine ve nasıl ezildikleri üzerine okuyabileceğiniz en iyi kitaplardan biri. Aynı zamanda çok acımasız yazılmış, gerçekleri böyle suratınıza çarpan, tokat gibi vuran, e, kanınızı donduran yer yer bir kitap. Kadınların özellikle Mısır'da ya da işte Orta Doğu ülkelerinde ne kadar ezildiklerini, erkeklere göre ne kadar aşağı seviyede insan olarak görüldüğü, hatta bazen insan olarak görülmediklerini bile anlatan çok acı bir kitap ama gerçek olması daha da üzücü. Türkiye'de de bunun birçok e, şeylerine, olaylarına rastlıyoruz. Ve bu kitabı okurken gerçekten çok üzülerek okudum. Çünkü bizim Türkiye gerçeğinin de bu gerçeğe yakın olması insanı çok acıtan bir e, okuma. Kitabı özellikle erkeklere öneririm. Eğer e, hayatınızda bir erkek varsa ve hediye almak istiyorsanız bu kitabı kesinlikle alın. Türkiye'deki kadınlara, Orta Doğu'daki kadınlara anlamalarına çok yardımcı olacak bir kitap. Bu acı gerçekleri her kadının öğrenmesi gerekiyor. Özellikle Türk kadınının öğrenmesi gerekiyor. Çünkü ülkemizin de gerçeği bu. Ee, Mısır'da geçiyor kitap dediğim gibi ve e, hapiste idam cezasını bekleyen Firdevs'in öyküsünü anlatıyor. Nasıl o idam cezasına gelmiş olduğu, işte fahişelikten geçen yollarını, Eşi, babası tarafından gördüğü şiddeti. Çok acı dediğim gibi ama gerçek ve herkesin bilmesi gereken bir gerçek. Bu açıdan Nawal El Saadawi kitabı tüm çıplaklığıyla yazmasıyla bence çok başarılı bir iş çıkarmış. Tam da yapılması gerektiği gibi hiçbir şekilde gerçeği süslemeden, azaltmadan tüm gerçekliği ve acımasızlığıyla yazmış mükemmel bir kitap. Okuduğum en iyi kitaplardan, en başarılı kitaplardan biri. Yıllar geçse de her zaman tekrar tekrar dönüp bakacağım, dönüp tekrar okuyacağım bir kitap. Tüm kadınların elinde bulunması ve okumaları gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu listeden hiçbir kitap okumayacaksanız en azından bunu okuyun. En azından bunu okuyun. Bir sonraki önermek istediğim yazar ve kitap Bazen Hayat kitabı Sina Ergün'den. Bu bir öykü koleksiyonu. İçinde birçok öykü var. İşaretledim, belki görebiliyorsunuzdur. Ben çok severek okumuştum bu kitabı. Bu kitabı okuyalı iki üç yıl oldu ama kadın hikayeleri üstüne çok güzel saptamalar olduğunu düşündüğüm bir kitap. Günümüz çağdaş edebiyatında bir sürü kadın romancımız ve hikaye yazarımız var. Ama ben Sina Ergün'ü de önermek istedim size. Kendisi iki bin on üç Sait Faik Armağanı e, kazananı ve çok başarılı bir kitap bu bence. Eğer öykü okumak istiyorsanız ve Türk edebiyatı seviyorsanız kesinlikle bakmanız gerektiğini düşündüğüm bir e, koleksiyon Bazen Hayat. E, İçinde kısacık hikayeler var. Zaten bir öğleden sonranızı almayacak. Kısacık ama çok çok başarılı yazılmış hikayeler. Bilmiyorsanız size önermiş olayım Sina Ergün'ü. Kesinlikle okumanız gerektiğini düşündüğüm bir yazar. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap Anneler Kitabı Brit Bennett'ten. Brit Bennett geçen sene e, bu bloggerlarda popüler olmaya başlayan bir yazardı. Özellikle The Vanishing Half kitabıyla çok biliniyor. Ben Anneler kitabını okudum. Daha henüz diğer kitabı basılmadı. Bu ilk kitabı kendisinin ve mükemmel bir kitap. Ee, modern Amerikan edebiyatı, modern kurguda okuyabileceğiniz en iyi kadın kitaplarından biri. Kadını anlatan, özellikle siyahilerin e, gördükleri muameleyi de birazcık anlatan bir kitap. Kitabımızın ana karakteri Nadia. Genç yaşta hamile kalıyor. Daha sonrasında çocuğunu bırakmaya karar veriyor ve bunun sonucunda olanları anlatıyor. Çok ilginç bir atmosferi var kitabın. Kitabın adındaki anneler de tamamen iç kitabındaki atmosfere aslında ithafen yapılmış. Çok farklı bir havası var. Aynı zamanda din ve Hristiyanlık ögelerini de içine alan bir roman. Modern Amerikan edebiyatının en sevilen yazarlarından biri. Geçen senenin en övülen yazarlarından biriydi zaten. Eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ee, Anneler çok başarılı bir roman buldum. İlk roman olmasına rağmen çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Atmosfer olarak böyle Amerika'nın sessiz banliyö şehri kenti havası vardı kitapta. Bunu da beğendim ve çok iyi işlendiğini düşünüyorum. Dediğim gibi kilise, Hristiyanlık adetleri de kitaba çok iyi dokundurulmuştu. Ana karakterlerimizin birinin siyahi birinin beyaz olması, toplumun genel olarak ikisine birden farklı tepkiler göstermeleri de yine çok ilginç bir e, e, konu oluşturuyordu ve bence çok başarılı işlenmişti. Eğer e, modern edebiyatta siyahilerin, siyahi kadınların üzerine bir kitap okumak istiyorsanız bence Annelere kesinlikle öneririm. İngilizceniz iyiyse de e, Brit Bennett'in geçen sene çıkmış olan Vanishing Half kitabını da kesin öneririm. O kitapta çok çok iyi olduğunu duydum. Bahsetmek istediğim son yazar ve kitap Charlotte Perkins Gilman'ın Sarı Duvar Kağıdı. Sarı Duvar Kağıdı feminist edebiyatın en meşhur yazarlarından biri olan Charlotte Perkins Gilman'ın bir hikayesi aslında. Bu kitapta kendisinin başka hikayeleri de var. Ben Sarı Duvar Kağıdı ile biliyordum onu. Hatta feminist edebiyatta bu kadar meşhur olduğunu da bilmiyordum. Fakat sonradan öğrendim ve gerçekten neden olduğunu çok iyi anlıyorum. Sarı Duvar Kağıdı okuduğum en iyi, en iyi kadın hikayelerinden biriydi. Kadını anlatan hikayelerden biriydi. Ve e, oldukça da ilginç ve böyle hafiften insanı gelecek bir konuya da sahipti ki biraz korku hikayesi olduğu için anlaşılır. Çok farklı bir hikayesi var. Ee, yazarın aynı zamanda bu kitabın başına Sarı Duvar Kağıdı'nı neden yazdığı ile ilgili bir ön sözü de var. O ön sözü de kesin öneririm. Çok iyi. Eğer kitapçıda görürseniz zaten kısacık bir ön sözü yanlış hatırlamıyorsam bir, bir iki üç dakikanızı alır okuması. Çok çok iyi. Ve sadece o ön sözü okuduktan sonra bile bu kitabı okumak isteyeceksiniz. Ee, konusuna çok girmek istemiyorum çünkü biraz gizem havası da var kitabın ve hani size o gizemi vermek istemem. Çok başarılı bir e, öykü koleksiyonu bu kitap ve Sarı Duvar Kağıdı'na ne kadar popüler ve e, övülen bir hikaye olduğunu yani gösteriyor size ve hak ediyor tüm övgüyü zaten. Charlotte Perkins Gilman aynı zamanda Kadınlar Ülkesi kitabıyla da çok meşhur. O da bilim kurgu klasiklerinde galiba. Onu da okuyabilirsiniz. Ben onu daha okumadım. Ama e, bu kitabını okuduktan sonra o da listeme eklendi. Çünkü gerçekten çok önemli feminist bir yazar olduğunu duydum ve e, çok da severek okudum bu kitabını. Size de önermiş olayım eğer onun kitaplarını okumak istiyorsanız. Bence Sarı Duvar Kağıdı'na kesinlikle bakmalısınız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz hepimizin kutlu olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.